Merhaba sevgili hanımlar. Miyomlar bildiğimiz gibi rahmin kas tabakasından kaynaklanan iyi huylu tümörlerdir. Ve miyomlar üreme çağı dönemi kadınlarında sıkça gördüğümüz iyi huylu kitlelerdir. Neredeyse her beş kadından birinde görülmektedir. Üreme çağında sık görüldüğüne göre doğal olarak gebeliklerde de miyoma sıkça rastlamaktayız. Ben size bu videoda gebelerde gördüğümüz miyomların takibini, oluşturabileceği komplikasyonlarını açıklayacağım. Miyomlar hamilelikte büyüyebilir, küçülebilir, aynı kalabilir. Genellikle gebeliğin ilk aylarında, yani ilk üç dört ayında büyüme gösterirler, sonrasında sabit kalırlar. Gebelikte oluşturacağı bulgular miyomların büyüklüğüne ve yerleşme yerine göre değişir. Miyomlar eğer rahmin üstündeyse, yani subseröz dediğimiz tipteyse aşırı büyümedikçe genelde sorun oluşturmazlar. Bebeğe, bebeğin yerleşim yerine ve plasentasına uzak olduğu sürece problem yaratmazlar. Bazen bu miyomlar aşırı büyüyerek rahmin etrafındaki organlara, yani bağırsağa, mesaneye ve diğer organlara bası yaparak ağrıya neden olabilir. Saplı miyomlar kendi etrafında dolanarak yine torsiyona ve ağrıya neden olabilir. Kanlanması bozulduğu için bunlara neden olur. Çok büyüyen miyomlarda da büyümeye bağlı kanlanma bozulacağı için dejenerasyon oluşup ve dejenerasyona bağlı ciddi ağrılar oluşabilir. Bunlar bazen erken doğumu ve düşük tehdidine neden olabilir, tetikleyebilir. Bunların tedavisinde genellikle hamileler için uygun olan ağrı kesicilerden kullanmaktayız. Eğer miyomlar rahim duvarına yerleşmişse veya rahmin içine yerleşip büyüme esnasında bebeğin yerleştiği yere göre büyümüşse, bebeğin plasentasının içine doğru büyümüşse buna bağlı gebelikte kanamalar olabilir, erken doğum olabilir, bebeğin plasentasının erkenden ayrılmasına neden olabilir veya da erken gebeliklerde düşük riskini arttırabilir. Ancak bu tip komplikasyonlar gebelikte genelde nadir görülür, sık görülmez. Bunun nedeni de o büyüklükte olan miyomu olan hastaların genelde zaten hamile kalamamalarıdır. Bu büyüklükte rahim içerisine doğru miyomu olan hastalar genellikle infertilite sorunu, yani kısırlık problemi olan hastalardır. Bunlar da gebelik öncesinde miyom tedavi edilir, oradan alınır, ondan sonra gebe kalırlar. Bunun haricinde miyomlarda diğer gördüğümüz bir sorun doğum sonrası kanamalardır. Doğum sonrası miyomun bulunduğu yerdeki kas tabakası güzel kasılamadığı için tam anlamıyla e, kanamayı durduramaz. Bu nedenle rahim iyi kasılamadığı için doğum sonrası kanama normalden biraz daha fazla olabilir. Böyle durumda da kanamayı azaltıcı ilaç tedavileri var. Bunları kullanıyoruz.
Gebelikte genelde miyomlar ellenmez, sadece takip edilir. Ancak ciddi büyüyen, ağrıya, kanamaya neden olan miyomlar eğer bebeğin bulunduğu yerden uzaksa ve gebeliğe herhangi bir zarar vermeyecekse nadiren hamilelikte çıkarılabilir. Genelde miyomların tedavisi doğum sonrasına ertelenir. Bazen sezaryenle doğum yapan hastalarda sezaryen esnasında uygun büyüklükte aşırı kanamaya neden olmayacak miyomlar da çıkarılabilir. Biz de miyom olan gebelerimizde sezaryen esnasında eğer sezaryen olacaksa çıkarıp çıkarmayacağımıza karar veriyoruz. Eğer miyom rahme zarar vermeyecek şekilde çıkarılabilecekse, aşırı kanamaya neden olmayacaksa ameliyat esnasında miyomun çıkarılması, e, sezaryenle e, miyom çıkarılma ameliyatını birlikte yapmaktayız.